Hadi kuzey diyor. O polislerinizi sikerim. Türk polisinizin amına koyarım. Türk polisinizi sikerim. Amına koydumun Tayyip Erdoğan'ınızı. He? Alın kaydımızı.
Yine sağmadık gezegeni. İstiyorlar bizi mekanize.
Oğlum sizin polisinizle, sizin bayrağınızın amına koyacağım dedi, tamam mı?
Sokak evvelinden politize. Bir gün nüfuz eder derinize.
Anneme mi arıyorsun? Ananızı sikeceğim dedi. Türk polislerinizin amına koyacağım dedi.
Kimileri boşa mobilize.
Ananızı sikeceğim.
Kimi bayılıyor ajiteye.
Türk bayrağınızın amına koyacağım dedi.
İnsan eğer deli değil ise niye kucak açar faşizme?
Türk bayrağınızı yarrağımı saplayacağım. Bokumu bokumu.
Ücret kaç asgari? Girls, drugs, money, has siktir body, protesto hani. Kafanızda huni ve de şebeksiniz funny. Böyle basit mi tabi? Sana ne ki abi? Nedir halkın hali? Niye riske tabi? Olasın ki değilsin. Devam kepi kafana tak hep kavga dersin. Sensin. Nesil ediliyor defin. Hani bize vekil baba, hani bize kefil. Kaçık üzümüzün feri. Almış yeni düzenini hepimizi rehin. Yine edemedik dans. Neden edemedik dans? Yine edemedik dans. Bir biz edemedik dans. Yine edemedik dans. Neden edemedik dans? Yine edemedik dans. Bir biz edemedik dans. Israrla ideali ara. Acı çeker herkes duyulara kadar. Metafizik, diyalektik falan. Bu yaşama mana bulamadık ama. Seni pasifize kılan uygarlık değil o gerileyen zeka. Harka olsa klasik bir masal. Teoride yürür ama pratikte sıçar. Asabiyiz her an. Koltuğun çok rahat tabii, masan iyi ferah. Kusura bir bakak. Omzumuzda yük var, ruhumuzda yara. Asabiyiz daima. İstekler olmuyorken azam iken hatta. Parazit de olsan koşacağız daima libertaya kadar. Nesil ediliyor defin. Hani bize vekil baba, hani bize kefil.
Seynur abla vallahi özür dilerim. Kur'an çarpsın özür dilerim. Ablamın gülü özür dilerim. Ben Fero'yum dedi. Özür dilerim abla. Çok özür dilerim abla.
Jala'dan özür dile.
Cala abi özür dilerim. Yemin ederim çok özür dilerim Cala abi. Yemin ederim özür dilerim Cala abi.
Jala'yı geçen de yayından attın, ne yaptın sen? Küfür ettin değil mi?
Evet abi Cala abi çok özür dilerim. Elinden öperim dedi Cala abi. Kusura bakma.
Ayağından öpüyorsun oğlum.
Ayağından öpeyim dedi Cala abi. Ayağından öpeyim. Abi kurtarsana beni.
Mavi Kalp ailesine bir daha bir şey diyecek misin?
Yok abi vallahi yapmıyorum ben. Kur'an çarpsın yapmıyorum abi.
Bak Fero.
Tamam abi vallahi yapmıyorum.
Şu anda senin evini de çok iyi biliyorum. Bak.
Biliyorum abi.
Bak. Evini de çok iyi biliyorum.
Biliyorum abi, yemin ederim özür dilerim.
Fero. Sen Kürtsün. Senin annenin ellerinden öperim.
Biliyorum abi.
Sen bir daha benim anama, mavi kalplerin anasına küfür et.
Eyvallah. Biliyorum abi. Tamam abi.
Fero seni öldürürüm.
Küfür etmem. Tamam abi küfür etmem vallahi.
Fero ben seni yakalarım dememiş miydim?
Lakalarsın abi dedim. Be, tamam vallahi doğru abi vallahi özür dilerim.
Dedim değil mi? Şimdi sen akşam eve gidersin, yayın açarsın.
Tamam abi.
İfşa yaparsın ya. Ben bunu paylaşmasam siksinler beni Fero.
Tamam beni biliyorum abi vallahi.
Tamam mı?